Merhabalar, ben bugün veri yapıları ve algoritmalar dersi için yapmış olduğum projeyi kısaca göstermeye çalışacağım. Öncelikle dosya formatına gelirsek, benim programım için sütun ve satır bilgileri bu şekilde alınması gerekiyor. Yani satır, virgül, sütun şeklinde ve labirentten bir satır önce ve ilk satırda olması gerekiyor. Onun dışında ödev dokümanından farklı olarak benim şuradaki duvarlarda bir tane tire var. Orada iki tane tire vardı. Ek olarak da ödev dokümanından kopyalarken labirent bozuluyordu. Ben teker teker elimle girerek yaptım. Şu şekilde yani programın temel çalışma mantığı Depth First Search ile derinlemesine arama ile, yani rekürsif olarak bir arama yapmak ve yolunu bulmak. Arama önceliği de şu şekilde, yani şuradan başlıyorsak benim programım için kuzey, doğu, güney, batı şeklinde. Yani şuradaki elmaları aldığında da 10 puan eklenmesi gerekiyor. Çıkmaz bir yola girdiğinde de 5 puan eksilmesi gerekiyor. O yüzden çalıştıralım. Şöyle yapalım. Okumak istediğiniz dosya ismi diyor. Bizimki maze.txt idi. Evet, şimdi algoritma çalışmaya başlıyor. Bu şekilde yol almaya başladı. Şurada bir yerde, şurada elma var. Buraya geldiğinde elmayı toplamasını ve 10 puan, şuradaki toplam skorumuza 10 puan eklenmesini bekliyoruz ve eklendi. Yine aynı şekilde bir sonrakini aldı. 20, 10 puan eklendi. 20 oldu. Şuradakini de aldığında 30 olmasını bekliyoruz. Evet, buradaki elmayı da alacak. 40 olacak ondan sonra. Evet, bundan sonra şu kısımlara girecek ve burada bir çıkmaz yol var. Bu çıkmaz yola geldiğinde 5 puan eksilmesini bekliyoruz. Ve sonra geri dönerek yeni bir yol bulmasını bekliyoruz. Tabii elma var. Onu da alacak. 50. 5 eksildi, 45 oldu. Şimdi rekürsif olarak geri dönüyor. Kendi yeni bir yol bulacak. Yani şuradan başlayacak. Burada da çıkmaz bir yol var ama çıkmaz yolun içinde de elma var. O yüzden 5 artmasını bekliyoruz. 50 oldu. Şuradan da yeniden bir çıkmaz yola girecek. 60 oldu, 55 oldu. Şimdi yeniden rekürsif olarak dönüyor. Şuradan devam edecek. Buradaki çıkmaz yola girecek. 60 oldu. Tekrar devam ediyoruz.
Bir elma daha aldı. Ve program sonuçlandı. Yani toplam skorumuz 70 çıktı elmalarla, çıkmaz yollarla birlikte. Projem bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.